Yılanlar harika. Tüm dünyada yaşıyorlar. Bazıları küçük, bazıları ise çok büyük. Bu videoda üç büyük yılana bakacağız. Piton, anakonda ve kobra. Bu yılanları incelemek çok ilginç. Bacakları olmadan hareket ediyorlar ve bazıları kafalarından çok daha büyük hayvanları yiyebiliyorlar. Nerede yaşadıklarını ve nasıl davrandıklarını öğrenelim. Haydi, bu inanılmaz sürüngenlerin sırlarını keşfedelim. Pitonlar çok büyük yılanlardır. Afrika, Asya ve Avustralya'da yaşıyorlar. Pitonlar yeşil, kahverengi ve sarı gibi birçok farklı renkte olabilirler. Renklerini ağaçlarda veya çimenlerde saklanmak için kullanırlar. Pitonlar zehirli değildir. Avlarını sıkarak kalplerini durdururlar. Pitonlar birçok çeşit hayvan yerler. Kemirgenler, kuşlar ve hatta küçük geyikler yerler. Uzun yıllar yaşayabilirler. Bazı pitonlar altı metreden uzun olabiliyor. Anakondalar dünyanın en büyük yılanları. Güney Amerika'da nehirlerin ve bataklıkların yakınında yaşıyorlar. Yeşil anakonda hepsinin en büyüğüdür. Anakondalar çok güçlüdür. Mükemmel yüzücülerdir ve zamanlarının çoğunu suda geçirirler. Balık, kaplumbağa ve hatta bazen timsah gibi olan kaymanları yerler. Anakondalar vücutlarını avların etrafına sarar ve sıkarlar. Çok keskin dişleri vardır ancak bunları çiğnemek için kullanmazlar. Yiyeceklerini bütün olarak yutarlar. Kobralar başlıklarıyla ünlüdür. Kendilerini tehdit altında hissettiklerinde boyunlarını yayarlar ve tıslama sesi çıkarırlar. Kobralar zehirlidir. Yani hayvanları ve insanları çok hasta edebilecek zehirli bir ısırıkları vardır. Kobralar Afrika ve Asya'da yaşıyor. Çoğunlukla fareler ve kertenkeleler gibi küçük hayvanları yerler. Kral kobra gibi bazı kobralar, bazı pitonlar kadar büyük olabilirler. Kobralar tehlikeli ama aynı zamanda çok güzel yılanlardır. Bize vahşi hayvanların etrafında dikkatli olmamızı ve onlara güvenli bir mesafeden hayran kalmamızı hatırlatıyorlar.